Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eren'le taş kağıt makas cezalı oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Eren. Birazdan Eren'e şunları yedirteceğiz eğer kazanırsa. May neler var? Şeker, maydanoz.
Maydanoz, e,
Şu ön kamera alayım arkadaşlar. Bir dakika, hemen ön kamera alıyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden şeker de maydanoz. İki tane şu çilekli süt, şu muzlu süt. Şu acımız az var.
acı, pudra, çilekli pudra.
Şu bu neydi? Şunun içine tarçın bunun içine gitti. Şurada bakın, görüyor musunuz?
Bakayım.
Şurada kahverengi olan o. Şurada kahverengi tarçınımız. Ee, iki kere bir arkadaşlar. Birinde yenilen tarçın yiyecek. En, en güzeli, en müthişi. Yarın acı da atabilirim tarçının içine.
Oo artık yeter. Acı yok oğlum, hayır.
Yani Eren de itiraz ediyor ama neyse arkadaşlar, yapıyoruz hemen. Evet, taş kağıt makas için yer alalım. Elini koy. Evet. Taş, kağıt, makas. bir sıfır arkadaşlar.
bir sıfır. üçte bitiyor.
Taş, kağıt, makas. iki sıfır taş, kağıt, makas. üç sıfır.
üç sıfır arkadaşlar, yendi.
Olamaz. Eren.
İşte arkadaşlar Hüseyin'e bir karışım hazırlayacağım.
Evet, Eren'i izliyoruz.
Ağzından getireceğim bu karışımı. Öncelikle şunu ondan çok kullanmayacağım herhalde.
Şunu çok kullanma. Tamam, çok kullanmayacak.
Öncelikle e, bu değil mi? Çilekli süt müydü, muzlu süt müydü? Bu muzlu süt değil mi?
Hani karıştı zaten ikisini, anlaşılır. Karıştırayım, yardım edeyim.
Peki hayır, karıştırma karıştırma karıştırma. Şimdi önce bir şeker atalım.
İki tane.
Yani fazla atmayalım.
Tamam, şu fazla atma. Her şeyden iki tane atabiliriz.
Bunda yok ki zaten.
Şundan hiç atma bence.
Oğlum bunda yok ki zaten.
Maydanoz bitmiş mi? Diğer videoda kullanmıştık.
Bunu da şöyle. Hangisi atmıştım ben?
Leş.
Aa, mid midem bulandı.
Maydanoz. Şurada maydanoz kaldı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Devam et.
Acı. Acı da bitmiş oğlum zaten. Acının hepsi.
Gel, ne yapacağım oğlum?
<laughs>
Eren, ben onu nasıl içeceğim? Abone falan dinlemem. Vallahi şu telefonu geçiririm ben. Birazcık çok at.
Bu acısını bastı.
Allah aşkına çok at. Oh, neydi o? Çilek, çilekli miydi?
Aynen çilekli pudra.
Çilekli pudra.
Tarçın da çok hafif.
Hayır hayır hayır. Eren tamam Eren.
Tabii abi. Acıma yok oğlum. Sen bana acıdın mı?
Tamam, karıştır onu. Daha fazla şey atma, karıştır.
Göreceğiz sen bekle. Bak bunu içeceğin yeri gösteriyorum bak. Şunu şuraya.
Üf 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 üf.
Bunu şuraya, şu yarısına kadar içmem lazım.
Lanet olsun, içinden maydanozlar gözüküyor.
Kullandık mı? Biraz da şeker atalım.
Arkadaşlar keşke hiç girmeseydim bunu.
Şeker tadına güzelleştirelim.
Dur dur dur. Dur, şekeri bitirdi.
<laughs> Şeker bitti.
<laughs> Şeker bitti.
Şimdi bunu karıştırıyoruz. Daha bitmedi ha. Pudradan da alalım.
Eren bitti oğlum, bana ne, ne oluyor?
Hayır bırak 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 bırak.
Ya şuna bakın, maydanoz üzerinde dönüyor.
Tamam.
Görüyor musunuz maydanozu? Yeşil olan maydanoz üzerinde dönüyor.
Bunun yarısına kadar içmezsen seni
Tamam.
anlatıyoruz.
Ee, evet. Anlıyorum eğer yarısına kadar şimdi yarısı.
Değil mi? Dolu dolu anırmazsan tokat yiyorsun.
Herhalde güzel bir şeydir diyoruz.
Hayır hayır hayır. Bunun yarısına kadar içmezsen tarçın yiyorsun.
Hadi üçün iki elim.
Yarısına kadar içmezsen tarçın yiyorsun, tamam mı?
Yarısına kadar içmezsem tarçın yiyorum.
Peki ver ben tutayım.
Herhalde güzel bir şeydir. Müthiş. Yapın evde. Ama anneniz olmadı mı?
Azıcık koysana ben de tadayım. Şuna koy ben de tadayım. Koy şuna lan azıcık.
Öf, çok acı.
<laughs> Koysana şuna.
Vallahi çok acı.
<laughs> Koy şuna, tadını merak ettim. Lan koysana şunu, yüzünü alacağım vardı. Koy.
Oğlum çok acı. Oğlum acıyı mı boşalttın, ne yaptın?
Bırak lan bırak. Oo yetmez bu kadar. Getir getir getir. Ben tadmak için aldım oğlum.
Dur dur. Puh.
Bu bana yeter oğlum.
Yeter.
Yarısına kadar içmen lazım.
Tadı nasıl? <laughs> Eren. Eren tükürüyor.
Oğlum tadı iğrenç. Leş gibi.
Ben bir de yarısına kadar içeceğim. Eren acı bana.
Ay acımış oğlum.
Tarçın, tarçın yesem.
Hadi tarçın yiyebilirsin artık. Bitirdim lan ayı. <laughs> Şunu bekle, bunu da eklemem lazım sana. Onu çok, çok azıcık daha içmen lazım. <laughs> Yoksa olmuyor Hüseyin. Çok azıcık daha içmen lazım. Eğer ağzına atarsan tarçın yiyeceksin. Ne yapayım oğlum? İyi tadında o McDonald's'ları düşün. İyi. At işte ağzından şunu. Güzelim tarçını ye. Bir eşek varmış yüze kadar sayarmış. <laughs> İşte dünyada çok güldüğü şeyi hatırla. Mualalala. <laughs> Attı arkadaşlar gördüğünüz gibi. <laughs> Artık tarçın yiyecek.
Peçete. Peçete getir.
Tarçın yiyecek.
Peçete.
Nerede?
Dur şurada peçete var.
Al.
Tutma.
Ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Hüseyin öldü. Tam yarısına kadar işte ama ağzından attı arkadaşlar şu e, uçurumu.
Üf.
Ağzından attı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ağzından attı. Şimdi şu, şunu alalım biz.
Arkadaşlar ciddiyim, bunu evde yapmayın.
Ver ver ver.
Şunu.
Ver onu ver ver ver. Sen kaçma.
Eh.
Şunu şuraya koyalım.
Eren vallahi çok kötü.
Bunu buradan buraya al. Aç ağzını.
Ateşim çıkacak.
Gel buraya. Aç ağzını.
Açık ben yerim.
Hepsini ağzına atman gerekiyor. Hepsini. Bak hepsini ağzına atmazsan yemin ederim ağzını dağıtırım. At at at. Yut şimdi. Lan yut lan. Sayılmaz ki yutmadın. Mal yutmadın ki. <laughs>
Allah belanı vermesin. Kapat lan videoyu.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir, e, ağzımı güzel çalkaladım. Sonra da bir güzel su içtim. Sonra bir daha e, yine çalkaladım. Yine su içtim. Yine çalkaladım. Anca geçti. E, Eren sağ olsun şu yaptığı karışımdan sonra midem bayram etti. Ciddiyim. Şu an hissetmiyorum midemi.
Şimdi de.
Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız, ben istemiyorum ama siz istiyorsanız yapacağım. Yani şunu içen ben oldum. Yani Eren bunu istedi. Ciddiyim, çok güzel olurdu. Sonunda tarçından sonra ejderha gibi ağzımdan şeyler üflemeye başladım. Tarçın üfledim bir de. Ateş değil, tarçın üfledim. Eren Bey de şu anda gülüyor. Gördüğünüz gibi. Şu tarçını bakın. Bildiğiniz bitirdim tarçını. Bakın. Gözükmüyor ama <laughs> tarçın çıkıyor. Ağzımdan tarçın üfledim mi tarçın çıkıyor. <coughs> Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer, yarın bir kafa topu videomuz daha geliyor. İyi günler.